Sevgili öğrenciler, erkek üreme sistemi. Erkek üreme sistemi testisler, epididymis, vas deferans, yardımcı bezler olarak 4 kısımda inceleniyor sevgili öğrencilerim. Evet, bunları şimdi ne yapacağız? Detaylandıracağız. Erkek üreme sisteminin görevlerine bakacak olursak sperm oluşumunu sağlama ve depolama, testosteron üretilmesini sağlama ve böylelikle erkeksel ikincil cinsiyetlerin oluşmasını sağlama, spermin dişi üreme organına iletilmesini sağlamada önemli rolü vardır. Testislerden başlayalım. Arkadaşlar, testisler spermlerin oluşturduğu organlar olup sperm üretiminin yapımında rol oynayan seminifer tüpçüklerinde bulunduran kısımdır. Seminifer tüpçükleri bizim için önemli. Seminifer tüpçüklerde spermogenetik hücreler ve Sertoli hücreleri adı verilen iki hücre grubu bulunur. Arkadaşlar, spermatogoniumlar, spermatositler, spermatitler, spermogenetik hücrelerdir. Sertoli hücreleri ise spermin beslenmesini ve desteklenmesini sağlayan bir hücre çeşididir. Ayrıca seminifer tüpçükleri arasında da Leydig hücreleri diye adlandırdığımız hücreler bulunur. Bunlar da testosteron hormonlarının salgılanmasını sağlayan önemli yapılardır. Evet, bizim anlattığımız testisler ince, kıvrımlı seminifer tüpçüklerden oluşuyor. Bir daha söylüyorum, seminifer tüpçüklerinde spermogenetik hücreler, Sertoli hücreleri, Leydig hücreleri var. Seminifer tüpçüklerindeki spermogenetik hücreler ise mayoz bölünme ile neyi oluşturuyor? Spermi oluşturuyor. Seminifer tüpçüklerinde üretilen ve henüz olgunlaşmamış spermler testislerin üst kısmında bulunan epididymis adı verilen kıvrımlarda ne yapıyor? Olgunlaşarak hareket yeteneği kazanıyor. Önemli sorularda gelecek, epididimisin görevi neymiş? Spermin, olgunlaşmamış spermin olgunlaşmasını, hareket yeteneğini kazandırılması demek. Olgunlaşan sperm daha sonra sperm kanalına yani vas deferansa geçiyor. Vas deferans ile taşınan sperm üretra ile dışarıya atılıyor. Embriyonal gelişim karın boşluğunda tamamlanan testislerde doğumdan önce veya kısa bir süre sonra testis torbalarında bu olay gerçekleşiyor. Buradaki testis torbalarına skrotum adı veriliyor. Spermler vücut sıcaklığında üretilmediği için testislerin torba içine inmesiyle beraber ne yapıyor? Sperm üretimini gerçekleştiriyor. Burada eğer vücut içerisinde üretilseydi sperm üretimi olmayacaktı. Skrotum adı verilen torbaların içerisine geçen testisler yaklaşık olarak sıcaklığı 1 derece veya da 1,5 derece düşürmüş oluyor ve böylelikle spermin üretimi için uygun bir koşul oluşmuş oluyor.
Erkek eşey organlarına baktığımızda çiftleşme organıdır. Sperm ve yardımcı bez sıvıları yani seminal sıvı ve idrar bu organlarla ne yapılacaktır? Dışarı atımını gerçekleştirecektir. Yardımcı bezlere baktığımızda spermlerin beslenmesini sağlayan ve hareketi için ortam oluşturan seminal sıvıyı üreten bezdir. Bunlar prostat bezi, seminal kesecikler ve Cowper bezleri olarak karşımıza gelmektedir. Arkadaşlar burada göreceğiniz testisler, yumurta, burada spermin oluşması gerçekleşiyor. Epididimise veriliyor. Epididimiste ne yapılıyor? Olgunlaşıyor, hareket yeteneği kazanıyor. Daha sonra vas deferansa veriliyor. Vas deferanstan sonra ne yapılıyor arkadaşlar? Üretrayla dışarıya atılıyor. Burada seminal veziküller, prostat bezleri, Cowper bezleri var. Bunlar da ne yapıyor arkadaşlar? Spermin olgunlaşmasında, spermin beslenmesinde bu kısımlarda yardımcı rol oynuyor. Bunlar yardımcı bezler. Spermin üretra kanalına geçerek atılmasını sağlayan seminal sıvıyı salgılayan prostat bezi, Cowper bezi, seminal keseciklerdir. Seminal sıvı spermin geçtiği yolları kayganlaştırır, bol glikoz içerir ve spermlerin beslenmesini sağlar. Ayrıca dişi bireyin üreme kanalında salgılanan asitlere karşı da spermleri koruyan sıvının üretilmesi buradaki yardımcı bezler tarafından gerçekleştirilir. Evet, bir daha tekrarlayacak olursak epididimis ne yapıyordu? Seminifer tüplerde oluşan spermlerin olgunlaşmasını sağlıyor. Vas deferans ne yapıyor? Olgunlaşan spermlerin depolanmasını sağlıyor. Daha sonra vas deferans üretra ile birleşerek penise, oradan da spermin vücut dışına çıkmasını sağlıyor. Yardımcı bezler ne yapıyor? Semen sıvısını üretiyor. Semen sıvıyla beraber arkadaşlar orada bir beslenme, spermin beslenmesini sağlıyor. Onarılmasını sağlıyor. Yani gerekli ihtiyaçların, spermin gerekli ihtiyaçlarının karşılanmasını sağlıyor. Sperm ve seminal sıvının karışımına semen adı veriliyor. Prostat bezinin oluşturduğu sıvı bazik bir özelliktedir ve spermlerin bulunduğu ortamların nötrleşmesini sağlar, döllenme için uygun ortam oluşturur. Prostat bezi ayrıca sperm ve idrarın aynı anda vücuttan dışarıya çıkmasını engelleyen bir yapıdır. Önemlidir. Sorularda karşımıza gelecektir. Evet, erkek üreme sistemi hormonlarına bakacak olursak FSH var. Hipofizden salgılanan FSH testislerde bulunan seminifer tüpçüklerini uyarıyor. Sperm ana hücrelerinden sperm oluşmasını başlatıyor. LH ise Leydig hücrelerini uyararak testosteron üretilmesini gerçekleştiriyor. Spermatogenezin de tamamlanmasında rol oynuyor. Sevgili arkadaşlar, buradaki Leydig hücreleri bizler için önemli, testosteron üretilmesini sağlıyor. Buradaki testosteron da ikincil eşeysel erkeksi özelliklerin kazanılmasında ve spermlerin olgunlaşmasında önemli rol oynuyor. Testosteron spermlerin olgunlaşmasını sağlar. Eşeysel olgun organların gelişmesini, işlevselliğini sürdürülmesini sağlar. Erkeklerin ikinci eşey karakterinin oluşmasını sağlar. Şimdi arkadaşlar bakın, hipotalamus hipofizi gonadotropinlerle uyarmış. Hipofizin ön lobundan FSH ve LH uyarımı var. FSH Sertoli hücrelerini uyarıyor ve burada spermatogenez üretilmesini sağlayaraktan sperm üretimini gerçekleştiriyor. Eğer yüksek derecede sentez yapılırsa inhibin ile beraber hipofiz uyarılıyor ve buradaki üretim ne yapılıyor? Durduruluyor. Biz LH'a baktığımızda LH Leydig hücrelerini uyarıyor. Leydig hücreleri testosteronları uyararak tekrardan spermatogenezin yapılmasını sağlayarak büyük bir işbirlikçi çalışma görülüyor. Yüksek derecede testosteron sentezlenirse hipotalamusa uyarı gönderilip buradaki gonadotropin uyarımı durdurulup ve hormonal etkinin durdurulması gerçekleşebiliyor. Hipotalamusu uyarması şart değil. Hipofizin ön lobunu da uyarabilir. Aynı şekilde testosteron fazla sentezlendiğinde hipofizin ön lobu uyarılıyor ve böylelikle buradaki LH üretimi durdurulmuş oluyor. Testosteron yeterli miktarda üretildiğinde buradaki üretim noktalanmış oluyor. İnsanlarda çeşitli nedenlerden dolayı çocuk sahibi olamamaya biz kısırlık ismini veriyoruz. Kısırlığın nedenleri doğuştan sahip olan bazı anormallikler olabileceği gibi sonradan da ortaya çıkan bozukluklar ya da hastalıklar da kısırlıklara neden olabiliyor. Çocuk sahibi olamayan çiftlerin çocuk sahibi olmasına imkan sağlayan yöntemlere genel olarak yardımcı üreme teknikleri adı veriliyor. Yani tüp bebek olabilir dişilerde, erkeklerde sperm hücrelerinin laboratuvar ortamında döllenme yeteneğini kazandırma, yumurtayla beraber bir arada dölleme yeteneğini yaptırma gibi durumlar gerçekleşebiliyor. Daha sonra bu döllenmiş olan yapı dişinin rahmine yerleştiriliyor ve çocuk oluşumu gözleniyor. Bel soğukluğundan bahsetmek istiyoruz sevgili arkadaşlar. Bu da bir üreme hastalıklarının içerisindedir. Bel soğukluğu. Yumuşak çıkan üreme organlarında uçuklar, insan papilloma virüsü, bulaşıcı sarılık, AIDS, bunlar hepsi cinsel yolla bulaşan hastalıklardır.
Bu hastalıklar cinsel temas yoluyla hasta veya mikrobu taşıyan bireyden sağlıklı bireye taşınabilmekte, tedavi edilmediği durumlarda kısırlıktan hatta ölüme kadar birçok probleme yol açabilmektedir. Cinsel yolla bulaşan hastalıklar sadece yetişkin bireylere etkilemeyip yeni doğmuş çocuklarda anne karnında bebeklere de ne yapabilmekte, geçiş gösterebilmekte ve böyle bir tehlike ortaya yol açmaktadır. Sevgili arkadaşlar, bir sonraki derste büyüme ve gelişme ile devam edeceğiz. Konu tekrarlarımızı yapalım. Burada anlattığımız hormonlar bizler için önemli. Hatta bir tekrar daha yapalım erkek üreme sistemi ile ilgili. Erkek üreme sistemi 4 tane yapıdan oluşur. 1. Testisler, 2. Epididymis, 3. Vas deferans, 4. Yardımcı bezler. Evet, üretra spermin ve idrarın dışarıya atıldığı kanal olduğundan erkeklerin üreme sisteminde ürogenital sistem adı da verilebilmektedir. Bu da detay bir bilgi olsun. Testislerden bahsedecek olursak, embriyonun gelişmesi sırasında karın boşluğunda bulunup doğum sonrasında karın boşluğu dışındaki skrotum adı verilen torbaya yerleşir. Testis, skrotum keseleri içerisinde vücut içindeki sperm üretimi için fazla sıcaklıktan oradaki yumurtayı korumakla mükelleftir. İnce kıvrımlı seminifer tüpleri içerisinde bulundurur. Seminifer tüpçüklerde spermogenetik hücreler bulunur. Sertoli hücreleri, Leydig hücreleri bulunur. Seminifer tüpçükleri spermogenetik hücrelerden mayoz bölünme ile spermlerin oluşmasını sağlatır. Epididymis'e bakacak olursak seminifer tüpçüklerde oluşan spermlerin olgunlaştığı yerdir. Vas deferansa bakacak olursak olgunlaşan spermlerin depolanmasını sağlar. Vas deferans üretra ile birleşerek penis ile vücut dışına atılmasını sağlar. Şimdi arkadaşlar bir yapıdan daha bahsetmedik. Ondan da bahsedelim. Şöyle ben size bir sperm çizmek istiyorum. Burada görmüş olduğunuz sperm, bunun baş kısmında akrozom diye adlandırdığımız kısım var. Bu yumurtanın delinmesini ve buradaki genetiksel yapının içeriye aktarılmasını sağlıyor. Arkadaşlar burası boyun kısmı. Burada bol miktarda ne var? Mitokondri var. Önemlidir. Arkadaşlar burası da kamçı kısmıdır. Buradaki kamçı kısmı da spermin hareketini gerçekleşmesini sağlayan önemli yapılardan bir tanesidir. Kamçı çalışmazsa erkeğin spermi dişinin yumurtasına ulaşamaz. Böylelikle döllenme yeteneği olmaz, döllenme gerçekleşmez. Kısırlığın da bazı nedenlerinden bir tanesidir kamçının çalışamaması. Evet canlar ciğerler sevgili öğrenciler. Böylelikle dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.